Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Desa Deri ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafında burada da maalesef ciddi manada trend kırılımı diğer şirketlerin olduğu gibi, borsanın olduğu gibi kırıldı ve yaşandı. Trendler artık bozuldu ve uzun vadeli şirket negatife Desa Deri'de döndü. Şimdi Borsa İstanbul artık dokuz bin üç yüz elliye doğru biliyorsunuz gibi ilerleyiş yaşatacak ve yaşanmasını bekliyoruz daha doğrusu. Ee, bu yaşanırsa ondan sonrasına bakacağız. Eğer dokuz bin üç yüz elliden endeks dönerse herkes toparlamaya başlar. Ama endeks dönmezse her şey daha yolun başıdır. Bunu sakın unutmayın. Daha düşüşlerin daha ilkidir. Daha devamı gelecektir. Zamana yayılmış, değer kaybı, zaman kaybının ciddi oranda artmış olduğu bir döneme gireriz. Bunu unutmayın. O yüzden dolayı dokuz bin üç yüz elli majör bölge uzun vadeli anlamda işte. Ama Desa Deri'ye bakarsanız şu anda vaziyetler iyi değil. Bu vaziyetler şu anda şirket tarafında incelendiğinde dokuz bin, dokuz bin diyorum düzeltme. Şirketin buradaki trend desteğinin kırılımı bir. Yatay bölgesinin maalesef altına inmiş olması bak iki. Görüyor musunuz? Bunlar genel itibariyle zaten Desa yeni değil. Kırılımını Ağustos ayının başında gerçekleştirmiş. Bak burası yirmi dört lira fiyatlaması, görüyor musunuz? Bak yirmi dört lira. yirmi dördün altına inmiş ve yirmi altı üstü fiyatlayamaz bir hale gelmiş ve bu şirketin kırılımı gerçekleşmiş. Zaten şirket yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortamın altındaymış. Ağustos'un başında da yirmi dört yatay trend desteğini, yirmi altı yatay desteğini ve iki yüz günlük ortalamasını aşağı kırarak Ağustos başının noktasını koymuş uzun vadeli. Bozuldum, bu iş bitti demiş. Zaten yatırımcılar baktığı zaman grafiğe yirmi dört yirmi altı kanala baksa bile, yani şu kanala giren şirket ne yapıyor bakın? Geri çekiliyor. Hedef bir burası oluyor değil mi? Hedef iki bakın bu nokta olabiliyor şurası. Hedef üç de şu nokta olabiliyor. Yani şirketin üç tane hedefi ortaya çıkıyor. yirmi dört yirmi altının üstünde kapatan ve kalan bir, bugün baktığınızda bir desadere var mı? Gelin birlikte inceleyelim. Yok. Trend var mı? Yok. Bunlar patlamış mı Ağustos'ta? Evet. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortamı zaten altındaydı. Zaten şirket R S I can çekişiyor, hala düşmeye devam etmekteydi. Bunları zaten söylemiyoruz böyle. Burada can alan nokta üç nokta. yirmi dört yirmi altı kanalı. En ciddi nokta burası. O yüzden burayı anlatıyorum. Bu noktanın bak aşağı kırılımını görüyorsunuz. O yüzden dolayı işte hedef bir. Bak neydi hedef bir? yirmi lira otuz kuruş. yirmi lira elli kuruş geldi patladı bak. Hedef bir geldi patladı. Şu an şirket on dokuz altmış. Hedef ikiye doğru o zaman ilerliyoruz. yirmi otuz yirmi ellinin altında kaldıkça o zaman hedef iki gelir. Doğru değil mi? Kat kat ilerler. Bu, bu sefer hedef on dokuz on dokuz otuz aralığı olacak. Bakıyorsun bugün ne kadar şirket bu yirmi yedi Ağustos Salı günü itibariyle kaça geldi? on dokuza geldi. Hedef iki de geldi. Şimdi on dokuzu izleyeceksiniz. Eğer on dokuz patlarsa hedef üç gelebilir. Hedef üç nerede peki? on altı kırk on altı seksen aralığında. Bak silsile böyle ilerliyor. Başladı. Bir kere alt kanala girdi. Artı bölgeden çıktı. Bak görüyor musun? Bu eksi x kanalına girdi. Bak hedef bir geldi. Hedef iki geldi şimdi on dokuzda. Şimdi on dokuz patlarsa on altı kırk on altı seksen bile söz konusu bilginize. Burada şirketin en önemli desteği on altı kırk on altı seksen aralığıdır. Bilginize diye de ifade edelim. En kritik nokta orası bu şirkette. Ee, şu anlık Borsa İstanbul tarafında herhangi bir zayıflık devam ediyor. O yüzden şirketler tarafından ne zaman toparlar desaları diye soruyorsunuz der. Şu an için bunu konuşmak için çok erken. Ee, burada önemli olan konu on dokuzun altına inip inmeyeceği bir, ikincisi on altı on altı seksenin gelip gelmeyeceği. Ona göre bir ifadede kullanmak gerekiyor. Ama dersiniz ki çöküş ne zaman duracak? Bu çöküşün durması için yirmi iki lazım. Yani yirmi bir altmışın altında kalmayan, yirmi ikilerin üstüne atan bir desa görmen lazım ki çöküş dursun. yirmi üç seksen yirmi beş aralığının üstüne atsın ki bu genel düşüş dursun. yirmi altı üstüne atsın, onay alsın, tekrar başlasın. Bunlar zor bu piyasada bu vaziyetteyken piyasayı göz önüne alarak bunları beklemek ne kadar mümkün, ne kadar olası. Maalesef burada önemli olan konu bence yükselişten çok şu anda on dokuz aman patlamasın deyip on altı kırk on altı seksen aman gelmesin deyip buradaki desteğe odaklanmak olacak. Yoksa on dokuzlar kırılır ise dediğim gibi aşağıda çok daha olasılıksal destekler söz konusu olduğunu unutmamalıyız bilginize.